Selam aşklarım. Şeydi, size demiştim ki okula gidiyorum demiştim yani. Şimdi de okulun en tatlı popüler girl olmaya çalışacağız. Zaten öyleyiz de çok mükemmel olacağız. Daha mükemmel olacağız ilk başta. Çok azıcık bir allık sürüyorum. Çok azıcık sürdüm yani, daha fazla da sürebilirdim. Ondan sonra çok güzel bir ruj sürdüm şöyle. Le rujum aşırı tatlı minnoş bir renkteydi. Onu da sürdüm gerçekten. Sen çok beğeniliyor bu tarz rujlar. Ruj, rujumu da sürdüm. Ondan sonra hemen lens taktım. Lensin rengi de pembeydi. Tabii ki pembe olmak için en önemli şey. Zaten zaten okulun en tatlısı olmanız için bunları yapmanız lazım. Bu arada grubuma katılmayı sakın unutmayın. Aşkolar grubu. Aşkolar grubunda da çok eğlenceli şeyler var. Yani bayılırsınız. Bunlar çok mükemmel şeyler var. Kaçırırsanız da geceleri ağlarsınız. Bunları da sürüyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen kaşlara, kaşlara geçiyoruz. Çirkin. Çirkin bittiler varmış. Yani ben okulun en tatlı girl'ıyım. O yüzden hiç öyle şeylerle muhatap olmak istemiyorum. Bu arada saçımı da açtım. İki kulak yaptım şöyle. Çok mükemmel oldu. Bu arada saçlarım neden bu kadar kısa diyenler olmuş. Yani bildiğin mükemmel bir saç. Her neyse canlarım. Sonra rengi çok açık bir fondöten sürüyorum. Fondötenin rengi de çok açık. Açık yani. O kadar açık. O yüzden ben bol bol sürmek isterdim ama çok çok normal olmak istiyorum. Sonra gözüm için biraz daha lens takayım. Dedim o da böyle oldu. Şöyle şöyle. Her tarafına lens taktım. Çok güzel görünüyor. Yani harika görünüyor. Kesinlikle iğrenç değil. Her neyse aşklarım, ben okula gidiyorum. Bye bye.